Dostlarım, hemen sağ tarafımda MSI'nin piyasaya sürmüş olduğu RTX 5090 Gaming Trio ekran kartı bulunuyor. Biraz sonra bu ekran kartının bütün performans sonuçlarına bakacağız. Oyun performansına, render performansını, her şeyini göreceğiz. Hem de gerçekten de 35'e yakın, yani 20 tane oyun var. Farklı farklı testlerle 35'e yakın en detaylı RTX 5090 içeriğini yapmaya çalıştım. Ama bugün asıl konulardan bir tanesi ise son zamanlarda RTX 5090 ekran kartlarının yandığına dair bir sürü içerik gördünüz. Paylaşım, yazı, görsel ve video olarak özellikle YouTube tarafında bir sürü RTX 5090 ekran kartlarının yandığına dair arkadaşlar içerikler gördünüz ve bugün gerçekten de bu ekran kartını 150 bin liralık <laughs> MSI Gaming Trio RTX 5090 32 GB'lık bu ekran kartını arkadaşlar yakmaya çalıştım. Samimi söylüyorum. Peki bu nasıl oldu? Bu elimdeki ekran kartı tam yükte 575 Watt güç harcayabiliyor. Tam 575 Watt'ı görüyor arkadaşlar. Ve yeni piyasaya çıkan ATX 3.0 3.1 destekli power supply'ler tek bir kablo üzerinden bu ekran kartındaki giriş gibi 600 Watt güç verebiliyor. Yani bu ekran kartı o kablonun tüm yükünü kullanabiliyor. Siz de bu ekran kartının testini yaparken veya bu ekran kartını kullandığınızda ne yaparsınız? En güçlü power supply ile test yaparsınız, kullanırsınız ki bu ekran kartına bir şey olmasın. Çünkü gerçekten de bu ekran kartı neredeyse bir araba fiyatında ve ben de bugün ülkemizdeki Çin menşeli en ucuz ATX 3.0 destekli power supply ile bu ekran kartının testini yaptım. Kullanmış olduğum bu power supply şu anda alabileceğiniz 1000 wattlık en ucuz ATX 3.0 destekli power supply arkadaşlar. En ucuzu Çin menşeli ve böyle bir power supply 600 wattlık bir güç çıkışına sahip ve bu ekran kartı böyle bir power supply'ın tüm gücünü harcayabiliyor. Yakmasa bile, burası önemli, acaba globalde paylaşılan içerikleri gördünüz, kablo sıcaklığı 150 dereceye kadar çıktığı söylendi. Isı ölçer cihazımla da arkadaşlar bu kablonun tam yükte yanması bile kaç dereceye çıktığını tamamını size göstereceğim. Ama ilk önce oyun testi, render testi ve arkasından yakma testine bakacağız. Şimdi şunu konuşmaya gerek var mı? RTX 5080 incelemesinde bunu görmüştük. DLSS 4 ile birlikte karşımıza çıkan Multi-Frame Gen teknolojisiyle birlikte RTX 5000 serisi ekran kartlarının FPS anlamında bir rakibi yok. Bir daha bu ekran kartı için Multi-Frame Gen performansı şu bu konuşmaya gerek var mı kardeşim? Hani şu an bu durumu bilmeyen var mı? Bu ekran kartları Multi-Frame Gen destekliyor ve 4x modunu aldığınız takdirde rakip makip tanımıyor. Bunu bir kere söyleyelim. Yani onun için bir daha bu ekran kartı Multiframe'de şunu bunu konuşmayacağım. 5090'ın örnek vermeye bile gerek yok. 5080'in Multiframe Gen'deki FPS değerleri bile yeterli. Onun için Multiframe Gen'i papağan gibi tekrarlamaya gerek var mı? Yok. Bence ilerleyen zamanlarda yapmamız gereken şey ise şu. Birazcık teknoloji ve yazılımın oturmasını bekliyorum. Multiframe Gen, normal Frame Gen, DLSS veya farklı mesela Lossless Scaling gibi üçüncü parti yazılımlarda ne kadar bir görüntü kaybı oluyor? İlerleyen zamanlarda bunu görmemiz gerekiyor. Veya gecikme, lag süresi. Bunları geçelim. Şimdi burada ise ne yapıyorum? Maksimumda Tüm ekran kartlarım DLSS veya FSR desteklediği için içerisinde Ray Tracing destekli oyunlar da bulunuyor. Yani ortalamada karışık bu ekran kartının saf gücünü ölçebilecek bir test ortaya çıkardım. Aynı RTX 5080'de olduğu gibi. Mesela Wukong'da Ray Tracing modum açık. FPS'ler mükemmel. Bak hemen 4K sonucuna bakıyorum burada. 78 FPS alıyor ki RTX 4090'ın ciddi şekilde geçiyor. Oradan çıkıyorum. Marvel Rivals'a geldiğim zaman 164 FPS'te ciddi bir FPS alabiliyor. Delta Force'a geldiğim zaman 4K'ya bakmak gerekiyor burada. 181 FPS alıyor. Çok bir FPS farkı olduğunu söyleyebilir miyim 4090'a göre? Çok söyleyemeyiz. Oradan çıkıyorum arkadaşlar. CS2'ye geldiğim takdirde 511 FPS ile 4K çözünürlükte çok iyi bir sonuç sergileyebiliyor. Stalker 2'ye geldiğim zamansa çok zor bir oyun ve her şey ultra ve burada RTX 5090 ekran kartım 70 FPS'i alabiliyor. Cyberpunk 2077'ye geliyorum. Ray Tracing modumu kapattım. Bütün ayarlarım açık arkadaşlar. Ve burada bu ekran kartı 4090'a kıyasla çok ciddi bir performans sergiliyor. Bunu kaçırmamak gerekiyor. Oradan çıkıyorum. Hogwarts'a geldiğim zaman Ray Tracing modum kapalı, yine çok ciddi bir 121 FPS ile yüksek bir FPS alabiliyor. Valorant'a geliyorum. <laughs> Valorant'ta <laughs> bir şey söyleyeyim mi? 4K çözünürlükte aldığı FPS yıkılıyor gerçekten de. 1276 FPS'i görebildi. PUBG'ye geldiğimiz zaman 235 FPS ile 4K'da mükemmel sonuç sergileyebiliyor. Özellikle şunu görebiliyorsunuz. Artık RTX 5090 ile özellikle biz 4K'nın da cılkını çıkartmış durumdayız. Lan bir şey söyleyeceğim. Biz niye 8K testi yapmadık? Aramızda kalsın. Tamam. İlerleyen zamanlara bir içerik. Aramızda kalsın. Resident Evil 4'e geldiğimiz zaman 169 FPS ile 4090'a kıyasla çok iyi sonuç sergiledi. Özellikle 5080'den bu ekran kartının performansı çok yüksek arkadaşlar. RDR2'ye geldiğimiz zamansa 197 FPS almış. Fortnite'da 4K'da yine 142 FPS almış. Tomb Raider'a geldiğimiz zamansa 189 FPS almış. God of War Ragnarok'a geldiğimiz zaman arkadaşlar 183 FPS verdi. Fark çok devasaydı burada. Alan Wake 2'ye geldiğimiz zaman Ray Tracing modunda 67 FPS verdi. Her şeyim en tepe. Ray Tracing en tepe. Her şey her şey her şey en tepe. Ve bu şartlarda 67 FPS verdi. Ama şunu unutmamak gerekiyor ki konu RTX 5090 olduğu için arkadaşlar biz ayarların açık konuşmak gerekirse cılkını çıkartıyoruz. Bazı Ray Tracing ayarlarını kapattığımız zaman yani görüntüden de çok bir kayıp olmuyor ve çok ciddi FPS artışı sağlayabiliyor. Ama biz cılkını çıkarttığımız için her şeyi en tepeye çekiyoruz burada. Forza Horizon'a geldiğimiz zamansa 179 FPS ile 4090 arasında çok devasa bir fark yoktu. Last of Us Part 1'e geldiğimiz zaman 101 FPS ve Ghost of Tsushima'ya geldiğimiz zamansa ciddi bir fark vardı. Özellikle 5080 oranla 112 FPS'i bu ekran kartı alabildi. Oyun performansı anlamında şunu söyleyebilirim. Bıdı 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 yapıyoruz. Çok fazla güç tüketiyor şu bu. Bu ekran kartı içerik üreticileri için falan filan filan fişmeken. Abi bu ekran kartının oyun performansı yıkılıyor.
Gerek var mı? 150 bin lira bu ekran kartına vermeye gerek var mı? Mesela şu anda 5080 ekran kartını 50 bin lira bandında bulabiliyorsun. Tamam, MSI, Asus bunlar high-end markalar, tepe markalar, komponent, bileşen kalitesi şu bu çok tepeler. Tamam mı? Onlar 60 bin lira seviyesinde ama 5080'in performansını gördün, görüyorsun. Bu ekran kartlarını 60 bin liraya alabiliyorken bu ekran kartını 150 bin lira. Aradaki bu neredeyse iki kattan daha fazla ki evet gerçekten de 2,5 kat daha pahalı 5090 için bu FPS farklarına gerek var mı? Açık konuşalım mı? Yok. Ama her şeyin en iyisini istediğin takdirde tek seçenek şu anda RTX 5090 ekran kartı. AMD kanadında çok güçlü bir bam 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 bir rakip olsa bu ekran kartının fiyatının 150 bin lira olmayacağını hepimiz biliyoruz. Nvidia bu tarafta tekel. Tekel yani. Geçen de söylemiştim. Ya Nvidia 5000 serisini çıkartmasa kim ne diyebilir ki? Zaten 4090'ın bir rakibi yoktu. 4080 Super'in bir rakibi yoktu zaten. Gibi. Oradan çıkalım şimdi render testine geldiğimiz zaman arkadaşlar. Adobe Premiere'de 5080 ile bu Adobe Premiere'e bir güncelleme gerekebilir gibi bilmiyorum. 5080 ile 5090 arasında çok büyük bir fark yok. Ama Blender Monster'a geldiğimiz zaman dev bir fark var. Dev. Geekbench 6'ya geldiğimiz zaman dev bir fark var ve yapay zeka performansına geldiğimiz zaman yapay zeka performansına bu ekran kartında çok ciddi bir yapay zeka gücü de bulunuyor arkadaşlar. Evet, bu incelememde inceleme kartından da anlayabildiğiniz gibi içerik destekçisi kim? MSI. Arkada MSI Supreme'i görüyorsun. 5080. Şahane bir ekran kartı. Bak şahane. Bekle, bekle. Kutusu bile şahane. Şimdi bu ekran kartının fiyatını biliyorsun. Bu ekran kartının da fiyatını biliyorsun. Kafayı bozan bir oyuncusun. Harbiden de yüksek FPS takıntın var. Ben yüksek FPS'in manyağıyım diyorsun. Sana samimiyetle bir şey söyleyeyim mi? Aradaki fiyat farkını düşündüğümüzde açıkçası bunu alman için bir sebep yok. İçerik üreticiysen, bununla iş yapıyorsan, yaptığın iş paraya dönüşüyorsa tabii ki de bundan alacaksın. İstersen git bundan 4 tane al. İşi render'dan, CUDA'dan para kazanan birisi için bunu alma diyemeyiz. Hatta git bundan 10 tane al. Adam bundan para kazanıyorsa kimse gidip de bundan neden bilgisayarına 10 tane taktın diyemezsin. Adam bununla iş yapıyor. Ama sen bununla sadece oyun oynayacaksan abi o kadar yeterli bir ekran kartı ki, o kadar yeterli bir GPU ki. Bu çok para. Çok para. Hiç birbirimizi kandırmayalım. Şimdi gelelim yakma testine. Bakın elimizdeki ekran kartı RTX 5090 ekran kartı, MSI'nin piyasaya sürmüş olduğu fabrikasyon overclocklu bir ekran kartı. Şimdi bir kere şurada şunu görmek gerekiyor. Bu ekran kartını OCCT testine tuttum ve ekran kartını maksimuma çekmeye çalıştım arkadaşlar. Bu ekran kartı 575 Watt'ta orada. Onun üstüne çıkmıyor. 576 Watt olmuyor. Muhtemelen bu ekran kartına orada 570 Watt'la bir sınırlama var. Sanki o sınırlamayı kaldırsalar bu ekran kartı 700 Watt'a kadar tırmanacakmış gibi duruyor. Bence burada bir sınırlandırma var.
Çünkü bu ekran kartı güç tüketmede çok ısrarlı bir ekran kartı ve buna karşılık arkadaşlar ekran kartı maksimumda OCCT'de bu kadar yüksek bir güç tüketiminde 3 tane fan var. Asus'ta biliyorsunuz 4 tane fan var ve bu ekran kartı 1600 RPM'lerde gerçekten de oldukça sessiz bir fan yapısı bulunuyor. Burada Strong Force fan yapısına sahip Tri Frozr 4 isimli bir soğutma sistemi bulunuyor arkadaşlar ve bu kadar yüksek bir güç tüketiminde bu ekran kartı 71,5 wattları görebiliyor. Bu arada ekran kartı BIOS olarak Silent BIOS'ta geliyor. Ben bütün testleri oradan Gaming BIOS'a çektim ve bütün testleri gördüğünüz her şeyi Gaming BIOS'ta yaptım. Aklınızda bulunsun. Bana geldiğinde ekran kartı Silent moddaydı. Silent moddan çıkardım. Gaming moda çektim arkadaşlar. Ve piyasadan alabileceğiniz en ucuz ATX 3.0 Power Supply'la testi yaptığım takdirde bakın tek bir kablo var. Dönüştürücü yok ve ekran kartıma kabloyu güzel bir şekilde yerleştirdim. Power supply'ıma tam oturduğuna emin oldum. Buraya tam oturduğuna emin oldum. Gerçekten de Power Supply'da yapmış olduğum ölçümde bu kablonun en çok ısınan yeri bağlantı yuvaları oldu. Ve burada da sıcaklık 40 derecelerdeydi. Yani internette gördüğünüz gibi 100 derece, 150 derece bunları ben hiç görmedim. Buradaki sıkıntı şu olabilir arkadaşlar. Bir, dönüştürücü kullanıyorsanız bu ekran kartı dönüştürücü kullanamazsınız. Kusura bakmayın. Kutu içeriğinden dönüştürücü çıktı. Hayır abi, kullanmayın. Yani gerçekten kendi kutu içeriğinden çıkan dönüştürücü. Ulan çıktım onu da bakmadım bu arada, biliyor musun? Yani onu da kullanmayın. Buna bu kadar para verip de yani 150 bin lira verip de 6 bin liraya bir power supply da kullanmayın. 150 bin lira buna veriyorsanız vallahi gidin içini dışını bildiğiniz pahalı ama içini dışını bildiğiniz bir power supply kullanın. Yani 6 bin liralık power supply'da tamam kullandım ben. Hiçbir sorun çıkmadı. Kablo sıcaklığı maksimum 40 derecelerdeydi. Buradaki bağlantı yuvasında GPU'ya yakın bir sıcaklık üflendiği için 60 derecelerdeydi ama buradaki 60 dereceler kablonun kendi başına tekil sıcaklığı değildi. Çevresinin sıcaklığı. Çünkü buradan sıcak hava dışarıya doğru tahliye ediliyor ki zaten GPU'da 71-72 derecelere çıkıyor. Yani öyle 100 dereceler 150 dereceleri doğru bir bağlantı tipinde kesinlikle karşılaşmadım. Bırak karşılaşmayı, kablosu 40 derecelerde falan. Yani bunu yakmak etmek çok imkansızdı. Ha ne olabilir? Kabloda bir sıkıntı olabilir. Bir temassızlık vardır. Bir şey vardır. Kısa devreden ziyade direnç yapıyordur. Orada bir sıcaklık birikmesi olabilir. Ve burada dönüştürücüyü ben kesinlikle kullanmanızı önermiyorum. Gaming Trio modelinde bize 4 slotlu bir yapı sunuyor. Ciddi bir soğutma yapısı var burada ve 70 dereceleri maksimumda gördü. Oyunlara geldiğimiz zaman da gerçekten de bu ekran kartı oyunlarda da arkadaşlar 570 wattları görüyor. Oyun tarafında ise çok 70 dereceyi görmedi. Ve altını çizelim, uzay montaj bir sistemle ben bu ölçümü yaptım. Yani kasa yoktu. Kasa içerisinde bu ekran kartının 74-75 dereceye çıktığını görebilirsiniz diye tahmin ediyorum. Özellikle burada watt olarak düşündüğümüz takdirde ben sizin de yorumlarınızı merak ediyorum. Gerçekten de. Arkaya geldiğimiz zaman burada çok şık bir backplate bulunuyor. MSI'nin burada kendi Dragon logosunu görebiliyorsunuz. Burada 3. fan için buraya bir hava üfleme bölümü yapılmış olması gerekiyordu. Ve 4 slotluk devasa bir ekran kartı. Açık konuşalım. 4 slotluk ekran kartları, ben bunu artık bütün ekran kartları için söylüyorum. Abi şu görüntü çok hoş değil. Bak şu görüntü Kaba duruyor, bilmiyorum. Bunun için de yorumlarınızı bekliyorum. Ve bunun dışında ise arkadaşlar buralarda RGB aydınlatma falan filan derken şunun altını özellikle çiziyorum. Fan yapısı Storm Force 4 adında 3 tane fan yapısıyla geliyor ve gerçekten de bu ekran kartı evet 1700-1600 RPM'lerde dönüyor fanları. Ama gerçekten de oldukça sessiz, sakin bir şekilde işini güzelce yapabiliyor. 5090 değişik bir ekran kartı. Bu kadar güç tüketen bir ekran kartını ben 600 watt ya. Ya bu ekran kartı bir de 575 wattta tık sınırlandırılmış gibi. Çok keyifli, güç tüketiyor. Yanma problemlerine dair bence güzel de bir test oldu. İnanın hani ben bu ekran kartını feda ettim. En ucuz power supply'ını tercih ettim, kullandım. Dedim ki ulan bakalım en ucuz yani 150 bin liralık ekran kartına 6 bin liralık bir power supply taktım ve bunun sonucunda kablo iyi oturduysa, dönüştürücü kullanmadıysanız bir sıkıntı olmadığını da bence görmüş olduk. Oğlum bir ekran kartı 150 bin lira olur mu lan?